Bugün e, bir yüz germeyle başlıyoruz. E, yüz germe ameliyatında özellikle kulak önü ve arkasından bir müdahale söz konusu. E, burada buradan müdahale etmemizin sebebi girişim yaparken olabildiğince izlerimizi saklamak. E, buradan girdikten sonra e, altta yüzü taşıyan aslında S M A S diye bir tabaka var. Orada bir sıkılaştırma işlemi yapıyoruz. Şu anda yaptığım şey o hatta. E, bu sıkılaştırmayı yaptıktan sonra e, cildin fazla olan kısmı daha da ortaya çıkıyor. Ve böylece biz de cildin fazlasını alıp düzgün bir şekilde kapatıyoruz. Bir korse takıyoruz başına. Bir chin cap dediğimiz biz bir korse takıyoruz. Bunu bir hafta kadar takıyoruz. Bir hafta sonra onu çıkartıyoruz. Ondan sonra bir şey yok zaten. Yavaş yavaş belki biraz kulak arkasında şişlikler olabiliyor. Onlar da yavaş yavaş geçiyorlar. Bir şey kalmıyor. Bu hastamızda bir de lazer liposuction yapacağız. Karın bölgesine. Ondan sonra başka bir hastamızı alacağız. Görüşürüz.